Kardeşimin Ahmet Moran'ın katili olmasına mı üzüleyim? Yoksa işlerin bu hale gelmesine mi? Mustafa bunu nasıl yaptı hala inanamıyorum.
İyi ama neden yaptı? Neden?
Her şeyin sebebi Ahmet Moran. Mustafa'nın bir açığını yakalamış. Şantaj yapmış ona. Anneme de. Bu kaçakçılık iftirası da onun başının altından çıktı biliyorsun. Ama her şeyi halletmiştik. Gelmişti savcı da.
Evet.
Adalet verecekti cezasını. Mustafa çekti vurdu adamı. Ona sorsam ailemi korudum der. Daha farkında bile değil yaptığı işin. O daha bir çocuk.
E ne yapacağız şimdi peki?
Yapılacak hiçbir şey yok. Yıllarca yatacak. Hiç değilse az ceza alması için uğraşacağız. Ama iftirayı nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum Yasemin. Mustafa bizi kurtardığını sanırken her şeyi batırdı. Ne Orhan, ne Ahmet. Elimizde konuşacak hiç kimse kalmadı. Zaten Van da iyice karıştı. Yarın gidip orayı bir hale yola sokmam gerek.
Korkuyorum Savaş. Ya sana bir şey olursa?
Olmayacak aşkım. Hiçbir şey olmayacak. Bana, sana, Ömer'e. Hiçbirimize bir şey olmayacak.
Ya bırak şu ağalığı falan. Ne bileyim sat oradaki toprakları. İşte o parayla gel her yere borcunu öde. Kurtulalım her şeyden. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Tamam saçmalıyorum belki ama...
Canım. Keşke olabilseydi bu dediğin. Ama benim toprağım yok ki. Toprak ağası değilim ben Yasemin. Aşiret reisiyim.
Gitmeden görebilsem seni.
Aşkım, seni görmeden gidebilir miyim ben? Akşamüstü gideceğiz zaten. Sabahtan bir iki işim var. Onları halledip mutlaka gelirim yanına.